Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Akın ve Serdar Halis Ağa'dan intikamını alacak mı? Kazım ve Zerrin evlendi mi? Ferit ve Seyran'ın çocuğu olacak mı? İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Akın ve Serdar Halis Ağa'dan intikamını aldı. Zerrin Kazım'la evlendi. Seyran ve Ferit'in asla çocuğu olmayacak. İfakat Şehmuz'dan hamile kaldı ve çocuğu doğuldu. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.